Yasin suresinin 21. ayeti 21. yüzyıla bakıyor.
Maşallah.
21. ayet. Yasin. Ya harfi kime bakıyor? Bir şeye bakıyor. Bir olaya bakıyor. Ya.
Evet.
Sin de yine aynı şekilde yani bir işaret.
Evet.
Yasin durduk yere hiçbir anlamı olmayacak şekilde değil.
Evet.
Şeytan Allah'a sığınırım. İttebi'u men la yes'elekum ecren ve hum muhtedun. Anlamı ne? Tebliğlerine karşılık sizden ücret istemeyen bu kişilere tabi olun.
Evet.
Bak Allah diyor ki ücret isteyene tabi olmayın.
Tabii.
Sizden ücret istemeyen bu kişilere tabi olun. Ücret isteyenlere tabi olmayın.
Evet.
Ücret isteyenler ne diyor? Mehdi yok diyorlar.
Evet.
Ücret istemeyenler ne diyor? Mehdi var diyorlar.
Evet.
Biz Kur'an'a göre ücret isteyenlere inanmıyoruz.
İnşallah.
Ücret istemeyenlere inanıyoruz. Ücret istemeyenlerin hepsi bize Mehdi gelecek diyor.
Evet.
Ücret isteyenlerin de büyük bir bölümü, hepsi olmasa da büyük bölümü Mehdi gelmeyecek diyor. Allah bize söylediği ne? Onlara inanmayın diyor Allah.
Evet.
Sizden ücret istemeyenlere inanın. Mehdi bizden ücret istemeyecek. Talebeleri de istemeyecek. O zaman biz onlara inanıyoruz.
İnşallah.
Ve onlar diyor Allah bak. Ve onlar Mehdilerdir. Muhtedun. Hani yoktu Kur'an'da Mehdilik?
Evet.